Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün 23 Nisan 2024 günlerden Salı. Öncelikle bütün çocuklarımızın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Çocuklar çok <laughs> bizim kanalı takip etmez ama olsun, biz yine kutlayalım. Son video tarihinin üzerinden biraz zaman geçti. Birkaç yorum gördüm, birkaç telefon aldım. Herkes diyor video atmıyorsun, işte yeni paylaşım göremiyoruz falan. Arkadaşlar işlerimiz gerçekten çok yoğundu. Hem mevsim çok hızlıydı hem de bizim işlerimiz çok hızlıydı. O tarihten beri en son sanırım şey videosu atmıştık. Bu Happy Bees kutularının katlarının atılması. Ondan sonra o ana arı kutularının dolumu için bize maya olacaktı. Oradan bölecektik, ana arı kutularımızı dolduracaktır ve bunu paylaşacaktık. Maalesef kutuları doldurduk, götürdük, getirdik, ana arılarımız doğdu. Hiçbir şey paylaşamadık. O tarihler arasında işte Nisan'ın 10'uyla işte bugüne kadar, Nisan'ın başından bugüne kadar ne yaptık genel olarak arılığımızda? Kıştan çıktıktan sonra petek almaya başlamıştık kovan arılarımız. İşte peteklerini verdik, ham petek genelde çalıştık, besleme yaptık vesaire. Arıları ilerlettik. Sonra bir eşitleme yaptık arılığımızda. Çünkü bizim referansımız arıların 9 çerçeve olması. Çünkü hem kat atmak için arıların 9 çerçeve olmasını bekliyoruz. Yemlik olduğu için, iç yemlik kullandığımız için. Ya da satacağımız arıları 9 çerçeve şeklinde satıyoruz. Genellikle biz ilk önceliği arı satışına veriyoruz. Çünkü işletmemizin ana faaliyet konusu arı satışı, koloni satışı. Ne yaptık? Bütün arılarımızı, yani hazır hale gelen 9 çerçeveye ulaşan arılarımızı hazırladık. İşte sipariş veren arkadaşlara alo dedik. Genelde de bu yıl en çok Kastamonu bölgesine gönderdik. Kestane bölgesine, Cide'ye, Bozkurt, Abana, İnebolu, Kastamonu merkez. Sonra bizim bölgemiz Zonguldak, Çaycuma'da buradaki arıcılarımıza verdik. Kozlu, Kilimli. Bu şekilde teslimatlarımızı bitirdik sayılabilir. Sadece bir arkadaşımızın kovanları kaldı. O da acelesi olmadığını söyledi. Onlarınkini de bu hafta sonu inşallah teslim edeceğiz. Bu şekilde arılarımızı teslim ettik. Sonra geri kalan arılarla biz de üretimlerimize devam edeceğiz. Ne üreteceğiz? Yine bal üretimimiz olacak Allah nasip ederse. Hem kestanede hem de yayla balında. Buranın güzel bir orman balı var. Onu üretmek için çaba göstereceğiz. Yani elimizde kalan arılar şu an 8-9 çerçeve arılar. Bir tane katlı arımız var. Başka bu arı bolluğunda katlı arı yok. Kata gelenlerin hepsini gönderdik arkadaşlar. Onun haricinde ana arı üretimiyle ilgili ne yaptık? Ana arı kutularımızı doldurduk. Nisan'ın 15'i gibi, 15-16'sı gibi ana arı kutularımızı o Happy Bees katlardan doldurduk, böldük. Yaklaşık olarak 80-85 tane Happy Bees ana arı kutusu arılandırdık. Biliyorsunuz ben arılandırdığım kutuları buradan 5-6 kilometre uzağa taşıyorum. Orada hem yer değişimleri için hem de anasızlık Kendileri meme yapması için fırsat veriyorum. Sonra bir gece vakti bunların hepsini buraya getirdik. 20 Nisan gecesi. 21 Nisan günü de komple meme temizliği yaptık bu Happy Bees kovanlarda. Sonra her iki tarafa olmak üzere 85 kovanın her birine sağlı sollu çift meme vererek 170-180 tane meme dağıttık. Kontrolümüzde dün bugün bakıyorum. Memeler doğuyorlar Allah'a şükür. Doğmuşlar %90'a. Belki hepsi doğmuştur. Hepsine bakamadım tabii de. Bu şekilde arkadaşlar. Hem bir arılığı gezdiririm hem etrafa bir bakarız. Sonra bir kat atma videosu çekeceğim. Bana kalan arıların, 9 çerçeve kalan arıların hem bir genel durumuna bakacağız. Ne zaman ben kat atıyorum, işte nasıl arıları satış moduna getiriyoruz. Onu bir göstereyim. Çünkü hiç video çekemedik gerçekten. Çok yoğundu çalışmalarımız. Sonra o kalan kovanları kat atmaya başlayacağım ben yavaştan. Kat atma sistemimi daha önce hiç paylaşmamıştım. Hem onu gösteririm, hem arılığın genel durumunu bir <clears throat> göstereyim size arkadaşlar. Hem bir sohbet etmiş oluruz, hem bir ufaktan kat atma videosu çekmiş oluruz. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, arılığımızın tamamı bu şekilde. Bütün arımız şu an burada. Herhangi başka bir bölgede arımız yok. Ana arı üretim kutularının birkaç tanesi kaldı sadece ana arı üretim bahçesinde. Şöyle bir gezelim arılığımızı. Arılar güzel çalışıyorlar. Bu sene mevsim çok güzel arkadaşlar. Normal şartlarda 23 Nisan'da kata gelen arı candır diyorduk. Bu sene 23 Nisan'da kata gelen arı biraz geç kalmış modunda. Buraların ot temizliğini yapamadım arkadaşlar. Aslında yapmamız gerekiyor. Bunun yapamama sebebimiz genellikle arı ile ilgili. Çünkü arı çalışırken burada motorlu sırt tırpanıyla çalışmak çok güç oluyor. Öyle bir hava yakalamalıyız ki hem akşam üzeri arının erken çekildiği saatlerde genelde bu işi yapıyoruz. Her yer gördüğünüz gibi boş kovan arkadaşlar. Bu sene arıya talep, gerçi her yıl arıya talep fazla. Çünkü en değerli arı ürünü bence arı. Arı olmadan hiçbirini üretme şansımız yok. Bu şekilde boş kovanlarımızı dizdik. Bunların temizliğini yapacağız. Geri kalan arılara bakacağız. Bu katlı olanlar başlatıcı arkadaşlar. <laughs> Katlı hiç arım yok dedim. Bir tane bala çalışacak arım var katlı. Diğer şu iki katlı olanlar başlatıcılar. Başlatıcıların tabii ki güçlü olması kaçınılmaz. Bu şekilde bu üzerinde strafor olanlar 9 çerçeve. Taş olanlar daha 8, 7. O şekilde bir işaretleme sistemim var. Hangisinin 8, hangisinin 9 olduğunu çabuk görüyorum. Bu şekilde yeni sehpalarımızı yaptık. Ana arı üretim kapasitemizi bu yıl biraz daha artırdık. İnşallah bereketli olur. Altından kalkabiliriz inşallah. Çünkü tek başıma çalışıyorum bu yıl biliyorsunuz. Takip eden arkadaşlar tanıyor beni.
Eşim bu yıl sahalarda yok. Ana arı üretiminden o sorumluydu ama <laughs> bizim küçük arıcı ile ilgileniyor. Onun haricinde durum bu arkadaşlar. Her yer boş kovan ve 8-9 çerçevelik kovanlar kaldı. Sehpalar boşaldı. Bu propolisli olduğu için bu kovanları, boş kovanları temizleyeceğiz inşallah. Elimiz değerse. Çok ciddi bir işçilik. Bu şekilde arkadaşlar arılığımız. Şurada iki tane, şu en baştaki mor kovan üzerinde maskemin olduğu, o üzerinden yemli, içinden yemliği almışım. Bu demek oluyor ki bu yemlik alındıysa, strafor da alındıysa artık bu besleme yapılmayacak. Ya kat atacaksın ya da satacaksın demek. Artık satışımızı bitirdik. Yavaştan kendimize kalan arılarla yol yürümeye çalışacağız. O mor kovana ve şu sarı renkli kovanın üzerinde yemliğe bu şekilde 10-15 tane arı var. Bunlara kat atacağız. Kendi kat atma usulümü göstereceğim. Bir de bu şekilde kat attığım, ne zaman kat attım? Belki 10 gün önce kat attığım, 10-15 gün önce de olabilir. Kat attığım bir kovanım var. Şurada yeşil katlı. Bir de onun hani bu şekilde kat atılmıştı. Bu şekilde kat atınca ne oluyor? Yol yürüyor mu, yürümüyor mu? Katı benimsiyor mu? Ona bir bakacağız. Durum bu arkadaşlar. Şimdi kat atma videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, bu kovanımıza kat atacağız. Yemliği, straforu almışız. Bu hazır demek. Şimdi şöyle kapağını alalım bir kenara. Atacağımız kat da bu. Burayı sonra göstereceğim. Önce bir arımızın durumuna bakalım. Şöyle. Daha körük vurmadan şöyle bir arıyı göstermek istiyorum size. Hangi arıya kat atılır? Şuradaki arı yoğunluğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani nektar akımı olsa bu arı oraya petek örer. Çünkü geçen hafta verdiğimiz arıların hepsi oraya dalak örmüştü. Şimdi genel bir koloni durumuna da bir bakalım. Şöyle ortaladık. Arılarımızın sakinliği ortada. Evet, hızlıca bakıyoruz arkadaşlar. 9 çerçeve, aşağıya 10 yapacağız. Şöyle bir duvar olması gerekiyor burası. Evet, çok güzel ballı. Dışı da silme, yığma arı. Şimdi bunu bir 10 numara yapalım. Şu son verdiğimiz ham petek. Burada günlük yumurta olmasını bekleriz.
Yani zaten burada günlük yumurta olmadan ben hazır olmuş demem bir kovanı. Burada günlük artık larvaya dönmüşler. Komple doldurmuş. Şimdi bunu bir kenara alalım. Çünkü ben onu ortaya alacağım. Şuradan bir ham petek buraya 9 numaraya veriyoruz alt kata. Sonra genel olarak şu çerçeveleri hızlıca gezeceğim. Diğerinde bu kadar hızlı gezmeyeceğim. Şöyle larvalar, kapalılar. Bunu yaptık. Şuraya koyduk. Hemen. Aslında böyle bakmaya gerek yok. Ben hani koloniyi bir gösterelim. Genel kolonilerin durumu nasıl? Şöyle. Şöyle. Hemen bunu yaparken tabii meme kontrolü de yapılabilir. Ama zaten oğula giden arı günlüğü falan keser, oradan anlardık. Öyle bir niyet yok. Evet. Görüyorsunuz kapalılar ve larvalar. Kuluçka düzeni polenden dolayı birazcık bozulmuş durumda. Polen çok fazla geliyor. Geldi hatta. Şu da şöyle. Şimdi bu da paket yavruyu patlatmış. Ortaya günlükleri doldurmuş. Şimdi buraya o günlüklü larvalıyı gireceğim. Şu duvarda 2 numaradakine de bir bakalım. Bunlar 2024 petekleri bu şekilde boşalmaya başlamış. Tamamen paket arkadaşlar, görüyorsunuz. Ham petekli çalışmanın avantajını daha önce hep anlattım. Deliksiz kuluçka bu şekilde elde ediliyor. 2024 petekleri. Bu da 2024 peteği. Ana arının burada olma ihtimali vardı ama göremedim. Problem yok. Bu arada ana arı arayacak halimiz de yok. Şöyle güzelce açıyoruz burayı. Şuraya girdik. Şimdi arkadaşlar üst tarafta ne kullanacağıza geçmeden önce şu yavru çekmeyecek miyiz? Ben çekmiyorum arkadaşlar. Gerek duymuyorum. Ne kadar gereksiz işçilik olduğunu göreceksiniz. Çünkü sıkışan arı zaten kendisi yukarı çıkar. Sizin onu zorlamanıza gerek yok. Bu şekilde kat atımlarında böyle sıcak havaları beklemenize de gerek yok. Mart'ta, yani soğuk Nisan aylarında bile acaba kat atsak mı falan diye geciktiren arkadaşlar var. Bu usulle kat atmada her türlü hava koşulunda atarsınız. Arı isterse çıkar, istemezse çıkmaz. Birazcık arıya bırakmak lazım olayı arkadaşlar. Böyle arı ölümleri oluyor böyle yaparken ama yapacak bir şeyimiz yok. Bu kadar kovana yetişme şansımız pek yok. Diğer türlü. Evet. Bu şekilde kazıdık. Şu etrafı da propolisleri de aldık.
Arkadaşlar şu şekilde katı ben koyayım, sonra üstünde ne var göstereceğim. Şu şekilde 3 tane ham petek. 1, 2, 3. Bu da ham petek. 4 numarada şöyle kabarmış, kalıntısız. Kalıntı işareti yok. Bakın 2023 baldan çıkmış bir çerçeve ve K işareti yok. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla bunu buraya çekiyorum. Esmer. Daha önce kuluçka yapılmış. Olursa iyi olur. Şu şekilde yine 2023 kalıntısız bir petek daha esmer. Tabi bunlar jilet gibi kesildi arkadaşlar. Analarının yumurtlaması için hazır. Bu şekilde bir tane daha 2023 kalıntısız. Böyle jilet gibi petekler. Sonra 1, 2, 3 tane ham petek. Ne oldu? 9. Sonra yemliği koyuyoruz. Bal akımını şu an daha var. Besleme yapabiliriz. Pek yapacağız gibi görünmüyor bu mevsimde ama petek kabarttırmak için ufaktan verebiliriz. Onu bilmiyoruz şu an. Kat atma bu kadar arkadaşlar. Yani benim başka türlü attığım bir kat şekli yok. Ha, kabarmış peteğim yoksa yukarı yavru çekerek atıyorum ama genel olarak kat atma usulüm bu. Bir tane daha bu şekilde bir kovanımıza kat atalım. Sonra da daha önce 15 gün önce attığımız katta bu şekilde bu usulle atılmış katta arı ne yap? Evet, yine aynı şekilde bir kovanımız. Yine aynı dolulukta bir arı. Görüntü pek yanmıyor ama arı zaten sakin. Bakacağımız tek şey şurada günlük yumurtayı atmış mı? Atmasa zaten yemliği almam ben de. Yine bir bakalım, oraya günlük yumurta atılmış olması gerekiyor. Dolması gerekiyor yani o çerçevenin de. Çünkü son verdiğim ham petek buradaydı biliyorum. Şimdi çektik arıyı. Larvalar, günlükler doldurulmuş. Şimdi şuradan oraya gireceğim ham peteği aldım. Şuraya girdim. Şu iki kapalının arasına da bu günlüğü koydum. Tek üzücü tarafı şu. Burada arı ezmeden şu mumları almamız gerekiyor. Yoksa çerçevelerin altlarına bağlıyor veya zaten bağlayacak da bazı çerçevelerimiz sarkıyor aşağı, katlar hava değişiminden dolayı kısıyor, uzalıyor, bazen ölçüleri şey yapabiliyor.
Tamam. Kadar. Yine 3 ham petek burada. 3 kabarmış ortada, 3 ham petek diğer tarafta. Bu ham petekler kabarmışlar da bu şekilde yine baldan çıkmış jilet gibi. 2022 ve 23 ham petekleri. Üzerinde kalıntılıdır diye bir işaret yok. Benim çerçevelerim biliyorsunuz kalıntılı olanlarda kalıntılı işareti var. K işareti. Yukarı onları çekip onlardan bal hasat kesinlikle yapmam. Çünkü onlar da kıştan kalma hem besleme hem de varroa mücadelesinden kalan kimyasal maddeler olabilir. Şimdi şöyle ortaladık. Şimdi attık. Bu şekilde arkadaşlar. Benim kat atma usulüm bu. Evet, bu da daha önce bu usulle atılmış kat. Şimdi çok dolu bir kat görmüyoruz. Evet. Bakacağız. Hepsine bakacağız. Şimdi buradaki petek ham petek boş. En dıştaki iki çerçeve. En sağdaki iki çerçeve evet boş ham petek şu an yeni yeni sarıyor. Fakat üçüncü ham petek ne olmuş? Bu şekilde kabartılmış. Arkalı önü tam güzel kabartılmış. Arada ızgara yok. Kuluçka alanına çevirecek burayı. Sonra kabarmışları ne yapmış? Şöyle burada günlük yumurtalar var kemerin altında. Burada da aynı şekilde günlük yumurtalar var. Burada da yine kemerin altı günlük yumurta ve artık kapanmaya başlamış. Kapanmış larvalar. Şu şekilde. Şöyle tam orta göbekteki çerçeve.
Diğer kabarmış ne olmuş ona da bakalım. Bu çerçevenin de altlar yumurtalı ve ana arı zaten göreceğiniz üzere burada. Buraya bir kuluçka alanı haline getiriyor. Demek ki alt taraftaki kuluçkayı doldurdu. Zaten doluydu. Şimdi artık yer bulamayınca yukarıya çıktı. Çıksın. Bu yukarıdaki petek kabartma iştahını da artıran bir şey. Izgara atınca bu kadar iştahlı kabartmıyor. Yukarı çıkma isteği az oluyor. Diğer ham petek bu şekilde baştan sona güzelce kabartılmış ve günlük yumurta başlamamış ama muhtemelen burada da başlayacak zaten, ana arı yukarıda. En sondaki iki ham petek yine boş arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da kabartılacak. Bugün daha Nisan'ın 23'ü. Bizim bal akımı başlangıcımız normal mevsim koşullarında 25 Mayıs'ta Karaçalı'yla başlar. Bu sene bir 10-15 gün erken olacak gibi görünüyor. 10 Mayıs'ta Karaçalı'yla başlayacak gibi görünüyor. 10 Mayıs'ta da daha 17 gün var. 17 günde bu katı zaten full kabartır. Tekrar güzel bir kuluçka alanı oluşturur. Sonra bal akımı başlangıcında Mayıs ortasında ızgara 6-9 yöntemiyle ızgarayı atıp aşağıya ana arıyı hapsederiz ve gelen bütün nektarı yukarıya depolamasını sağlayaraktan burada kalırsa eğer bu arı orman balı üretimimizi gerçekleştiririz. Evet arkadaşlar, benim kat atma yöntemim bu şekilde. Sonuçları da bu şekilde. Maskeyi ters mi takmışız? Evet, maskeyi de ters takmışız. Yeni fark ettik. <laughs> Benim kat atma yöntemim bu şekilde arkadaşlar. Ben gayet memnunum bu şekil attığım katlardan ve arının durumundan, koloni yönetimimden. Hem aşağıdan yukarı çerçeve çekmediğim için çok erken tarihlerde bile kat atsam yavru üşür mü üşümez mi derdim olmuyor. Sıkışırsa, yeterli gücü varsa yukarı çıkıyor, kuluçka alanı çıkartıyor. Hava dengesizse arı onu bizden çok daha iyi tespit ediyor ve gerekeni yapıyor arkadaşlar. Birazcık arıya bırakmak lazım. Öyle arıyı çok zorlamaya, zorlayacak yöntemlere bence gerek yok. Ya da benim üretim hedefimde bu yok. Ben daha çok arının doğasına bakarak işi götürmeye çalışıyorum. Bir de çok iş kolaylığı arkadaşlar. Yani burada yüzlerce kovan var. Bunların hepsi bala çalışmıyor ama hani 100 kovan burada bala çalışsa 100 tane katı yukarı çerçeve çek, aşağıya kontrol et, aşağıya petek gir, yukarı gir. Yani inan yetişecek halim yok arkadaşlar. Bu şekilde katı atıp geçiyorum ve verim de alıyorum. En azından birkaç kovanınızda deneyebilirsiniz. Tabii her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Herkes farklı uygulamalar yapar. Sahada arıcılıkla ilgili binlerce farklı model var, yüzlerce farklı uygulama var.
Tabii ki zaten arıcılığı da keyifli kılan bu. Koloniyi biz yönetiyoruz arkadaşlar. Biz yönettiğimiz için zaten her şeyini biz belirlediğimiz için, kararı biz verdiğimiz için bu kadar keyif alıyoruz bu işten. Yoksa diğer türlü <laughs> kitaba göre ilerlesek veyahut genel geçer kurallara göre her şeyi yapsak, yapabilmeye el verse bu canlı, inanın bu kadar keyifli olmayacak. Bu yüzden bu kadar keyifli ve biz bence bu yüzden keyif alıyoruz. Herkese bereketli sezonlar dilerim. Herkese güzel uygulamalar, başarılı uygulamaları, kendi bölgesi için geçerli uygulamaları deneyip bulmasını temenni ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.